Valla e, hafriyat arabası. Benim kendi araba. Ben plaka e, şeyde e, Torba kavşağında.
Sana Çek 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 şunu çeker misin? Şunu. Şunu çek.
İlk gün itibariyle izlenimleriniz neler, neler söylersiniz?
Ya şöyle, takımlarla alakalı tabii ki bir fikrimiz var. Rakibimizde de var. Her takımın olduğu gibi. Ben şu an daha çok kendi takımımla ilgili ne yapabiliriz, neyi daha iyi sahaya yansıtabiliriz, bu kadar kısa zamanda neyi anlatabiliriz, onun planlarını yapıyorum. E, tabii ki kendi istediklerimiz olacak ama Alanya'nın oyununa karşı da bir karşılığımız olacak. E, tamamen maça kadar kısa bir zaman olmasına rağmen maçı kazanmak adına e, elimizden geleni anlatmaya çalışacağız. Futbolcu arkadaşlarımın gayretini zaten ben biliyordum. Hani saha dışından gördüğüm kadarıyla çok enerjisi olan bir takım olduğunu görüyordum. Ama içlerine girdim mi aslında enerjinin daha farklı olduğunu hissettim. Çok aile ortamı var. İşte siz de görüyorsunuz tesislerimizden tutun da içerideki insanların o yaklaşımlarından, duygularından. E ben de dün de söyledim, hakikaten aidiyet duygusu hissediyorum buraya. Çünkü çok duygular, mutluluğu da yaşadım, üzüntüyü de yaşadım. yirmi senelik, yirmi beş senelik buraya gelen giden bir e, misafir gibiyim ama şu an buraya gelmiş artık buranın çocuğu olarak o aidiyeti hissederek yaşayacak bir hocayım, teknik adamım, antrenörüm, arkadaşlarıyım, futboldan gelmiş bir abileriyim. Biz hep beraber e, belki kısa vadede değil ama uzun vadede çok büyük işler yapacağımızı düşünüyorum. Ben yani fırsat buldukça oyuncularla konuşmaya çalışıyorum. E, geldiğimden beri iki tane toplantı yaptım. Birincisi tamamen tanışma odaklıydı ama bugün yaptığımda biraz daha hani taktiksel olarak ne anlatmak istedim, ne yapmak istediğimi anlatmaya çalıştım. Tabii ki bu tarz şeyler bir anda geçecek şeyler değil. Çünkü oturmuş bir düzen var. Ee, hani bir düzeni de tekrardan baştan yıkıp tekrar bir şey inşa etmeye de çalışmıyoruz. O zaman çünkü farklı boşluklar, farklı yanlışlar da bulabiliyorsunuz. Biz yıkmadan, dökmeden olabildiğinin üstüne biraz daha ek yapmaya çalışacağız. Ama zamanla beraber bu eki yukarıya çıkaracağız. Temeli atılmış bir takım var. Biz bu katları o sağlam temelle beraber yukarı taşımaya çalışacağız. Benim burada şunu söylemem lazım. Ben e, maça geldim. Bilmiyorum fark ettiniz mi etmediniz mi ama çok görünmeyi seven de bir insan değilim ama e, o atmosferi gördüm. Dün stadın içinde soyunma odalarına girdiğimde aslında atmosferin daha da büyük olduğunu gördüm. E, o yüzden yarın ben, yarın derken maçta e, tüm Bodrum futbol severleri e, sahaya bekliyoruz. Hep beraber yensek de yenilsek de maç biliyorsunuz üç net skoru olan bir oyun. Bir tane skor olacak ama yenersek çok mutlu olacağız. E, biz maç maç bakacağız. Hedefimiz maçı kazanmak. Ama Sahada ne yaptığımızı, ne yaptığımızı görmek isteyen lütfen e, maçımıza gelsin, bizi desteklesin. Hep beraber ya sevinelim, ya birleşelim, ya yükselelim. Oradaki atmosferi bizle beraber yaşasınlar ve inşallah saat dört gibi başlayan maçımız altıdan sonra bize güzel bir şekilde geri dönsün.
Tamam abi, çekelim geliyoruz abi. Yani
Ben anladım sıkıntıyı.
yüz hafta oldu takip ediyoruz Bodrum'u. Böyle bir dizi çıkarmadık.
Fikret Bey ilmi yattı zaten dün gene bozma.
Bu beli çekemedik.
İyi yavaşladı. Şimdi geriye.
Böyle pozu vermiş.
Bravo.
Ha, benim daha bedava. Vay be.
Haydi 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 bravo. Attı, attı. Adımlarını uzatabilirsin.
Yeterli.